Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hüseyin Uçar, Uşak ilinden geliyorum. Kenan Bey, böyle bir yarışma programına katılmak benim için tarihi bir an. Aslında ama bir an daha var ki asıl beni herkes Türkiye'de tanıyanlar, sektörümde tanıyanlar Doğukan Alsay olarak tanıyor. Ben bir sunucuyum, festivallerde sahne alıyorum. Türkiye'nin 81 ilini 3 defa turladım.
Öyle mi?
Evet efendim. Dolayısıyla herkes beni Doğukan Alsay tanıyor. Sosyal medyada da böyle.
Niye öyle? Orada Doğukan, burada Hüseyin.
Hikaye şurada başlıyor. Aslında ilkokul mezunuyum efendim ben. 5. sınıfa kadar örgün olarak okudum.
Uşak'ta mı doğdunuz büyüdünüz?
Uşak'ta doğdum, büyüdüm ve orada da yaşıyorum hala daha. İlkokul bittikten sonra tabii ki okumadım. Birçok farklı işte çalıştıktan sonra tabakhane, Uşak'ın tabakhanesi zor bir iştir bir çocuk işçi olarak. Orada başladım. 3 yıl devam ettim. Daha sonra battaniye fabrikası, yine Uşak'ın battaniyesi çok kıymetlidir. Daha sonrasında ise hastanede çalışmaya başladım çaycı olarak. Bir hemşire hanım ortaokul okumam konusunda vesile oldu. Okudum. Ve tabii ki ondan sonra askere gittim. Geldikten sonra hayalim olan radyo programcılığıydı. O zamanlar sosyal medya yoktu.
Öyle mi? Evet.
Radyo programcılığı çok hayalimdi. Üniversite öğrencileriyle birlikte bir radyo programı formatı hazırladık. Düz Sokağı Sakinleri adı altında. Format kişisel gelişim edebi sözler üzerineydi ve hayatım orada değişti. Dolayısıyla da tabii ben o zaman bir sınav vardı. 35 tane hademe alınacaktı Uşak ilinde. O sınava girdim ve sadece ortaokul mezunları alınıyordu. Ne ilkokul ne lise ne üniversite. Sadece ortaokul mezunları, işte tevafuk orada. Hemşire hanım bana okunması. Tabii ki sonrasında ben orada ortaokulda okumam dolayısıyla hademe oldum. 9 sene bir köy okulunda hademelik yaptım.
Hı hı.
Günde 16 tane soba yakıp. Tabii ki radyo programcılığına da soba yakıyordum, odun kırıyorduk.
Günde 16 tane soba mı yakıyordun?
Anaokul, ilkokul ve ortaokuldu burası. 400 ve tek hademeydim. Ve zordu. Ellerim gerçekten nasırdı yani hademelik yaparken. Ama hayalim olan radyo programcılığını yapmak için de vazgeçmiyordum. Ama hani bilirsiniz memura ek iş gibi görünüyor. Ek iş değildi, ücret almıyorduk.
Evet.
O yayına girdim. Dolayısıyla insanlar sesimden tanımayacağı için askerden de yeni gelmişim. Dolayısıyla Doğukan Alsay adını koyduk. Doğukan da benim çok sevdiğim bir arkadaşımın adıydı.
Hı hı.
Öyle koyduk. Tabii ben nereden bilirim o radyo programcılığı bana bambaşka kapılar açsın. Palyaçoluk, işte radyoyu yaparken dinleyicilerimizle buluşma kararı aldık ve sosyal sorumluluk etkinliklerine başladık. İlk projemiz de çocuk yuvasının çocukları ziyaret etmekti. Tabii çocuk yuvasına çocukları ziyaret ederken de bir kız arkadaşımız İzmir'de palyaçoluk yapıyormuş. Kitap fuarında kostüm getirttirdi. Kimse giymedi, onunla ben giydim. İşte o gün hayatımda bir değişim daha oldu. Çünkü organizasyon sektörüne girmiş oldum o palyaçoluğu yaparken. Ve sonrasında tabii ki artık hem bir taraftan köyde ademelik yapıyor, hem radyo programcılığı yapıyor, hem de hafta sonlarında organizasyonların içerisinde yer alıyordum. Sonrasında böyle devam etti. Tabii liseyi bitirdik, üniversiteyi bitirdim.
Hı hı.
Sonra kurum Tabii efendim bitirdim.
Ha, üniversiteyi de bitirdiniz. Nereyi bitirdiniz?
Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesini bitirdim.
Tabii üniversiteyi bitirdim. Bir taraftan da kurum değişikliği yapıp Uşak Belediyesi'ne geçtim. Kültür sanat sorumlusu olarak etkinlikler, hadem olarak geçtim ama yani hatta şöyle bir gün öncesi çay dağıt.
Harika. <laughs> Çok güzel. Azmin elinden hiçbir şey kurtulmuyor değil mi Hüseyin Bey?
Evet efendim. Yani şöyle bugün belki gençlerin en büyük problemi varlık. Varlıktan kastettiğim o kadar çok bir iletişim çağındayız ki hedeflerimize yönlenmek konusunda çok sorun yaşıyorlar. Gerçekten işleri çok zor gençlerimizin.
Evet, evet.
Bizim zamanımızda yokluk vardı. O yokluğun getirdiği mücadeleci ruh sahada başladı. Sizde de bir hikayem var.
Ve o konsantrasyon dağılması şimdi çok daha kolay.
Çok nadir. Yani
O iş mi, bu iş mi, bu iş mi? Sizin döneminizde dediğiniz gibi şimdi medya sektörüne baktığınız zaman o zaman özel radyoların yeni açıldığı zamanlar şimdi tahmin edebiliyorum sizin radyoculuğa nasıl heveslendiğiniz.
evet efendim. Hı hı.
Çok fazla da alan yoktu.
Yok.
O yüzden de radyocu olmak daha hani kati, daha fokus bir durum olurdu.
Kesinlikle daha çok alan var.
Ama şimdi o kadar çok seçenek ve alan var ki çocuklarımızın da kafası karışıyor orada.
Anne babaların, mesela annemin bana hep sözü vardır. Hani kolunda birkaç bilezik olsun. Yani bugün bir üniversite okuyoruz tabii gençler ama o üniversite okurken açıkçası farklı alanlarda da kendilerini geliştirmeleri gerekiyor bence. Konfor alanımızdan çıkmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Benim şartlarım gereği aslında zoraki bir konfor alanından çıkmış oldum ama yani bugün bana mesleğimi sorsanız öncelikle bir şirketimiz var reklam tanıtım organizasyonu üzerine.
Evet, zorlu süreçler sonuç olarak sizi nereye getirdi onu soracak.
Asıl işim MC'yim, yani sunucuyum. Festivallerde sahne alıyorum, bayi toplantıları, gala geceleri vesaire ama temel atma törenleri, siyasi parti mitingleri. Ama MC olarak daha çok tanınıyoruz. Peki nedir MC? İnteraktif bir showman. Yani artık eskiden biliyorsunuz bir festivalde 2-3 sanatçı aynı gün çıkabiliyordu. Şimdi prodüksiyonlar ve rider büyüdüğü için sadece sanatçı çıkar.
Hı hı.
Öncesinde o bekleme süresini az önce değerli şefimizin yaptığı gibi yönetmenimizin müzikle arkamıza bir DJ ile seyirciyle interaktif bir temas kuruyoruz.
Anladım. Çok güzel. Kimle geldiniz Hüseyin Bey?
Sinan Bey ekibimden onunla birlikte geldik.
Sözü kendisine verelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Kenan Bey.
Maşallah sizde de sesler.
Sunucu <laughs> alınca.
<laughs> Sinan Bey nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Sizi de tanımak isteriz.
Kenan Bey, ben lisans mezunu olarak harita mühendisiyim aslında. Kendi mesleğimi yaparken bir gün bundan sıkıldım. Ben de Doğukan Bey gibi aslında radyoculuk yaptım öğrencilik zamanımda. Bundan sıkıldım ve dedim ki Uşak gibi bir yerde, küçük bir yer Uşak. Uşak gibi bir yerde böyle Türkiye'ye seslenen ve bakanla birlikte birçok işi başarmış bir adam var. Benim için bir rol modeldi kendisi aslında. Ona ulaşabilir miyim diye denedim. Sonra tevafuk dediği gibi aradan 1-2 yıl geçtikten sonra bir gün birlikte olma şansımız oldu. Aslında tip olarak da çok benziyoruz Doğukan Bey'le. Herkes bizi kardeş sanıyor. Ama bizim kan bağımız olmasa da kader bağımız var. Yani yolumuz birlikte. O benim üstadım, bu konuda yol açan. Ben de Türkiye'nin her yerinde onunla bir sahnelerde görev yapıyorum. Yani ona çok başarılar diliyorum. İnanıyorum ki kaderlerimiz ortaksa bunu güzel başaracak.
<laughs> Umarım, umarım. Teşekkür ederiz Sinan Bey. Tekrar hoş geldiniz. Hüseyin Bey, kuralları biliyorsunuz.
Evet efendim.
Hazır mısınız?
Hazırım Kenan Bey.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor.
Et satılan dükkan hangisidir? A. Berber. B. Kırtasiye. C. Kasap. D. Nalbur.
C. Kasap son kararım. Teşekkür ederim. Bu ara Akın Yeniçeri'nin de size çok selam var. Onu iletmezsem olmaz. Bu yarışmama katılmamı sağlayan da Akın. Onun aracılığıyla başvurdum.
Bizim maratoncu Akın mı?
Koşan adam.
<laughs> Öyle mi?
Maratoncu Akın.
<laughs> Aleykümselam.
Evet. Hemşehrim tabii.
Bizden de Akın'a sevgiler, selamlar, tüm ailesine, sevdiklerine. Gerçekten unutulmaz bir yarışmacıydı bizim için.
Türkiye'nin gündemine oturdu. Umarım ben de onu başarabilirim.
Evet.
Tabii ben duygusal <laughs> gibi.
Ya sunarken gözlerimden yaşlar geldi. Soruları okuyamıyordum. <laughs> Akın'ın <laughs> hikayeleri sayesinde gerçekten çok başarılı ve çok eğlenceli bir arkadaşımızdı.
Hala da öyle.
Tekrar sevgilerimi iletiyorum. Hüseyin Bey, sırada ilk baraj sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Uçak yolculuğu yapacak yolcular için düzenlenen uçuş kartlarında genellikle hangisine dair bilgiye rastlanmaz? A. Uçağın varış yeri. B. Yolcunun koltuk numarası. C. Uçuş saati. D. İkinci pilotun ayakkabı numarası.
Çok güzel. D. İkinci pilotun ayakkabı numarası son kararım. En kolay sorular ama en zor <laughs> gelen
Birinci pilotun ayakkabı numarası yazsaydı kafanız karışır mıydı?
<laughs> karışmazdı.
<laughs>
Ama bu iki soru hani profesörler, doçentler, birçok değerli ismin takıldığı yerler ya, insan bir dışarıda da sürekli gün boyu bunu düşündük.
Bir tedirgin ediyor değil mi?
<laughs> Evet efendim.
Tebrik ediyorum Hüseyin Bey. İlk barajı geçtiniz.
Çok teşekkür ederim Kemal Bey.
5000 lirayı garantilediniz. Bir hedef var mı aklınızda?
İnanın yok, kendimi anlatabilirsem çok mutlu olurum. Birkaç insana daha dediği gibi Sinan Bey'in de şu an ekibim içerisinde harita mühendisi var, hemşire var, konservatuvar mezunu arkadaşlarımız var. Ekibimizin bir bölümü şu an Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte deprem bölgelerindeki çocuklarımızla 10 gün boyunca orada etkinlik yapıyor. Biz buradayız, gönlümüz onlarla. Dolayısıyla ben buradan ilkokul mezunu ama tabii dışarıdan okumuş olmak da önemli. Ama hani bugün bir iş yapıyorum diye kalmamalı, birçok yönümüzü geliştirmeliyiz. Bir kez daha söylüyorum, konfor alanından çıkmalı.
Evet. Sizi okutan o hemşire hanımla, kahraman hemşire hanımla görüşme şansınız oldu mu sonrasında?
Olmadı. Yani o zamanlar çok çocuktum. 12-13 yaşlarındaydım çay ocağına başladığım zamanlar. Olmadı ama hayatımdaki çok köşe taşları var böyle, çok değerli isimler. Örneğin o hemşire hanım bir köşe taşıydı çünkü ortaokul okumasaydım ben memur olamazdım.
Evet.
Memur olamasaydım ben başka bir meslekte olurdum.
Tüm bu zincirleme olaylar başlamayacaktı.
Evet. Askere gittiğimde bölük komutanım işte onbaşı oldum, posta olduğum için. Mesela orada eğer uzman çavuş sınavlarına hak vermişlerdi. Dilekçemi verdim, komutanım yırttı attı. Dedi ki sen özel sektörde daha başarılı olacaksın dedi. Bakın o başvurumu iptal etti. Kader beni bir anda hademe yaptı.
Evet.
Ama hademelik yaparken de tabii ki radyo programcılığı ve Betül var, o palyaço kostümünü bana giydiren kız. Arkadaşım çok değiştirdi.
Ve şimdi de kendi reklam şirketinizi kurduğunuz çok önemli.
Evet. Evet.
Tebrik ediyorum. Sırada üçüncü sorumuz var. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Yerkürenin ekvatordan güney kutbuna kadar olan kesimi hangisidir? A. Kuzey yarımküre. B. Güney yarımküre. C. Trakya. D. Karadeniz bölgesi.
Heyecan var. Dolayısıyla ben riske atmayayım. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Tabii ki sevgili seyirciler, yerkürenin ekvatordan güney kutbuna kadar olan kesimi hangisidir? A. Kuzey yarımküre. B. Güney yarımküre. C. Trakya. D. Karadeniz bölgesi. Süreniz 10 saniye.
<laughs> Sorunun içindeydi cevap.
Sevgili seyircilerimiz %100 oranıyla B şıkkı demişler Hüseyin Bey.
Evet.
Siz ne dersiniz?
Evet. B. Güney yarımküre son karar. Ya bunu da çok izledim ya. Bunu da çok izledim. Hani sorunun içerisinde cevap hep oluyor.
Ekvator çizgisi dünyayı ikiye böler biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> O çizginin yani ekvator çizgisiyle kuzey kutbu arasında kalan yer kuzey yarımküre, güneyinde kalan yer güney yarımküre.
Ben kaldım mı?
Elendiniz.
Wow. Vay canına.
Evet, hızlı oldu değil mi Hüseyin Bey?
Evet, çok hızlı oldu. <laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Oturun lütfen, seyircilerimiz doğru cevap verdiği için evet.
Tamam. O verdi, ben dedim ama <laughs> hala heyecan var.
<laughs> Evet, fark ettim.
Yani saniye hazırlığı.
Şimdi hakikaten de teyit etmiş oldunuz.
Burası çok başka. Hala
<laughs> Hala emin değilsiniz değil mi?
emin değilim çünkü şey çarpı oldu ya.
Güney yarımküreyi anladınız mı?
Evet, anladım. Güneyde sorunun içerisinde cevap vardı zaten.
Orada sıkıntı yok.
Cevabı da Güney Kore, Güney Küre olarak vardı.
Nasıl? Güney yarımküre, evet.
Evet.
B şıkkı oydu. Seyircilerimiz de onu işaretledi. Siz de onu onay verdiğiniz için dördüncü soruya geçtik efendim.
Onu işaretledik. Oh süper.
10.000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Of.
Kimlere yer bilimci denir? A. Jeologlara. B. Filologlara. C. Ornitologlara. D. Etimologlara.
Risk alacağım. A. Jeologlara son kararım. Oh.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Beşinci sorumuza geldik. 20.000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Alveoller hangisinde bulunur? A. Beyinde, B. Kulakta, C. Akciğerde, D. Gözde.
Alveoller hangisinde bulunur? Hiç bildiğim yerden değil, hiç genel kültürümle de alakalı değil. Özellikle alveoller. Telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Hüseyin Özbek, Onur Altıntuğ, Emre Bostan. Kimi arayalım?
Emre Bostan.
Yakınınız nedir?
Yine ekibimizden.
Uşak'ta kendisi.
Evet.
Eğitimi nedir Emre Bey'in?
Üniversite, o da mühendis, yazılım alanında.
Umarım doğru cevap verir.
İnşallah.
Emre genç bir arkadaşımız galiba.
Genç bir arkadaşımız.
İyi akşamlar Emre. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Hüseyin Uçar 5. soruda takıldı, sana danışmak istedi.
Tabii ki.
Hüseyin Bey şimdi soruyu okuyacak Emre. 30 saniye süren olacak. Hazır mısın?
Evet hazırım. Dinliyorum.
Emre, alveoller hangisinde bulunur? Beyinde, kulakta, akciğerde, gözde. Alveoller hangisinde bulunur? Beyinde, kulakta, akciğerde, gözde.
Biyoloji akciğer olduğunu düşünüyorum.
Emin misin? Süremiz daha var.
Biyoloji bilgime dayanarak evet. Akciğer diyorum.
Tamam Emre'cim, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de Emre'ye güveniyorum. C şıkkı akciğerde son karar.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim Kenan Bey.
6. soruya geldik Hüseyin Bey. 30 bin lira değerinde sesli bir soru olacak.
Evet.
Önce dinleyeceğiz.
Tamam.
Sorumuz sonra gelecek. Hangisi müziğini dinlediğiniz Gönül Salıncağı adlı şarkının sözlerinde geçen bir ifade değildir? A. Gözüm dönsün. B. Başım dönsün. C. Dünyam dönsün. D. Her şey dönsün.
Yani çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey. Son kararım.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Gözüm dönsün. B. Başım dönsün.
A. Gözüm dönsün. Son kararım. Başım dönsün. Ay, canın sağ olsun. <laughs> Ya çok sert geldi bana. <laughs> Teşekkür ederim. Şu 7'ye bir gelseydim iyiydi.
Evet, Gönül Salıncağı adlı şarkıda gözüm dönsün ifadesi değil mi? Çok yer bulacakmış gibi durmuyordu.
Evet. Şarkıyı anımsayabilseydim, düşündüm, tahmin ettim o şekilde hani sözcüklerden ama şarkıyı hiç anımsayamadım o yüzden.
Tebrik ediyorum Hüseyin Bey.
Çok teşekkür ederim.
Sıra geldi ikinci baraj sorumuza. 50 bin lira değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım Kenan Bey.
Sorumuz geliyor.
Hadi bildiğim yerden gelsin. Oo.
Hangisi Sait Faik Abasıyanık'a ait bir eserin adı değildir? A. Semaver. B. Son Kuşlar. C. Değirmen. D. Mahalle Kahvesi.
Hiçbir fikrim yok. Tam şimdi bunun için telefon jokerini kullanacağım yerdi. Bunun için bekledim. Hatta bu soruyu izlediğim bir programda da vardı. Semaver, Son Kuşlar, Değirmen, Mahalle Kahvesi. Hiçbir fikrim yok ya. Biraz da insan okuduk hayat boyu, kitap okumadık. Onun dezavantajını şu an yaşıyoruz. Buraya kadar gelmişiz. Risk alabiliriz.
Süreniz azalıyor Hüseyin Bey. Son 10 saniye.
Evet.
Son 5 saniye. Süre bitiyor.
A, Semaver son karar. Salladım. Değirmen galiba.
Değirmen mi dediniz?
Evet. Değirmen daha yakın. Çok teşekkür ederim.
Evet. Sabahattin Ali'nin eseri Değirmen.
Olsun, hani gelip bu anı yaşamak, bu heyecanı paylaşmak çok kıymetli. Çok teşekkür ederim sizlere ve ekibinize.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mutlu olduk.
İyi ki geldiniz. Tebrik ediyorum Hüseyin Bey.
Çok sağ olun.
5000 lirayla uğurluyoruz sizi. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.